Çarpıntı dizisi ilk bölümüyle ekrana geldi ve daha şimdiden izleyicilerde büyük bir merak uyandırmayı başardı. İlk bölümün ardından gözler hemen yeni bölüme çevrildi. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Gelin birlikte detaylıca bakalım. Öncelikle ilk bölümü izleyip beğenenler ve bu heyecan dolu yolculukta bize eşlik etmek isteyenler videomuzu beğensin, bakalım sayımızı görelim. Yeni bölümde Aslı'nın yaşadığı sağlık sorunları ön plana çıkacak. Apar topar hastaneye kaldırılan Aslı, izleyiciyi ekrana kilitleyecek sahnelerle dikkat çekecek. Bu süreçte Aras'ın tavrı oldukça önemli olacak. Onun endişeli halleri, Aslı'ya duyduğu yakınlık ve yanından bir an olsun ayrılmaması karakterler arasında yeni bir bağ kurulacağının sinyalini veriyor. Aslı uyandığında Aras'ın yanında olduğunu ve onu ne kadar önemsediğini öğrenince ona karşı yavaş yavaş yumuşayacak. İkili arasında yaşanacak samimi konuşmalar dizinin duygusal yönünü güçlendirirken aynı zamanda izleyicilerin de kalbine dokunacak. Aslı ve Aras arasında filizlenen bu yeni bağın yanında dizide Reyhan'ın hikayesi de oldukça dikkat çekiyor. Kızını kaybetmiş bir anne olarak Reyhan, Melike'yi Aslı'nın kalbinde yaşatıyor. Bu yüzden Aslı'nın üzerine titriyor ve onu adeta kendi kızı gibi görmeye başlıyor. Ancak bu bağlılık Reyhan'ın ailesiyle sık sık karşı karşıya gelmesine sebep olacak. Özellikle Figen ile aralarındaki gerilim ve tartışmalar yeni bölümde iyice artacak. Aynı zamanda Metin'in huzursuz tavırları da aile içindeki gerginliği daha da tırmandıracak. Dizinin en çok merak edilen noktalarından biri ise Melike'nin hayatını kaybettiği kazanın ardında yatan sırlar. Yeni bölümde bu sırların yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlayacağını düşünüyorum. Aile bu kazanın peşine düşecek ve geçmişte yaşanan karanlık olaylar bugünün üzerine gölge düşürecek. Böylece sadece Aslı'nın kalp nakli sonrası yaşanan dramı değil, aynı zamanda geçmişten gelen büyük sırları da izleme fırsatı bulacağız. Çarpıntının öne çıkan tarafı yalnızca Aslı'nın hikayesi değil. Dizide her karakterin kendi geçmişi, kendi acısı ve kendince taşıdığı yükleri var. Bu da dizinin konusunu oldukça genişletiyor. Önümüzdeki bölümlerde yalnızca Aslı'nın dramını değil, aynı zamanda diğer karakterlerin geçmişteki sırlarının açığa çıkmasını ve bu sırların bugünlerine nasıl etki ettiğini göreceğiz. Özellikle dizinin reyting sonuçlarına göre yapım ekibinin bu sırları yavaş yavaş ortaya çıkarmayı planladığını ve yeni karakterlerle hikayeyi daha da gizemli bir noktaya taşıyacağını söyleyebiliriz. Sonuç olarak Çarpıntı daha ilk bölümünden güçlü bir dramatik yapı ve gizemli bir atmosfer kurmayı başardı. Yeni bölümde hem duygusal yoğunluk hem de gerilim dolu sahneler izleyiciyi bekliyor. Aslı ile Aras'ın arasındaki gelişmeler, Reyhan'ın içsel çatışmaları, aile içindeki tartışmalar ve geçmişten gelen sırların gölgesinde gelişecek olaylar dizimizin temposunu daha da yükseltecek.